Selamünaleyküm değerli dostlar, değerli kardeşler. Hepinizi saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Cuma namazı, kadınların Cuma'ya gidip gitmemesi mevzusu ya da Cuma'nın kadınlara farz olup olmaması mevzusu ile ilgili iki tane video hazırlayıp paylaşmıştım YouTube kanalımda. Bugün inşallah üçüncüsünü paylaşıp bu konuyu sonlandırmaya çalışacağım. Evet değerli dostlar, Allah Azze ve Celle 62. sure olan Kur'an-ı Kerim'in tertip sırasına göre 62. suresi olan Cuma suresinin 9. ayetinde Ey iman edenler, Cuma günü, toplantı günü için, toplanma için davet edildiğinizde, yani salat için, destekleşme, yardımlaşma için davet edildiğinizde işi gücü bırakın ve Allah'ı zikretmeye koşun. Sonra da bu işi yaptıktan sonra da yeryüzüne dağılın, Allah'ın lütfundan arayın şeklinde bir ayet var. Ve hatta o ayette diyor ya, yani onlar bir oyun ve eğlence görseler, bir ticaret görseler hemen seni yüzüstü bırakırlar, oraya giderler şeklinde. Bunu daha önce okumuştuk zaten. Dolayısıyla Cuma toplantısı önceki videolarımda da paylaştım. Tekrar kısaca anlatayım. Yeni bir toplumun inşası söz konusuydu. Peygamber Aleyhisselam'a Mekke'den Medine'ye hicret etmeden bir yıl önce gelen bu ayeti Musab bin Umeyr Medine'de uygulamaya başlamıştı. Zaten Arapların geleneğinde Araba denilen günde toplanma söz konusuydu. Darun Nedve'de toplanıyorlardı. Bugün de zaten günümüzde çağdaş dünyada, çağımızda işte hangi ülke olursa olsun, hangi rejimle yönetilirse yönetilsin, onların da kendilerine göre meclislerinde toplantı günleri vardır. Bu pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, pazar, işte cumartesi vesaire olabilir. Dini anlamda yani Kur'an-ı Kerim'deki verilen mesaj itibariyle, yani İslam dini açısından baktığımızda da Müslümanlar için toplanma günü olarak Cuma günü belirlenmiştir. Yani miladi takvime göre haftanın 5. günü, normalde Arapların kendi hesaplarına göre de bu haftanın 7. gününe tekabül eden Cuma günüydü. Ki onlar Arube günü diyorlardı buna. Evet değerli dostlar. Konunun ana teması aslında Cuma'nın siyasi bir namaz olma, yani toplanma olma meselesidir. Yani ana teması buydu. Ki kadınların da Cuma namazına gidip gitmeme mevzusu da konunun ikinci ana temasıydı. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de kadınlara yönelik bir yasak söz konusu değil. Her zaman söylediğimiz gibi uydurulmuş dinin, yani Sünni Emevi İslam erkek dini tabiri caizse, onun uydurduğu, onun uyguladığı ve insanların da bunu hiç sorgulamadan asıllarca kabul ede geldiği bir uygulama olarak Cuma bugün kılınıyor, ifade ediliyor. Yani Cuma'nın aslı bu değil.
Dolayısıyla yani kadınlar bugün rahatlıkla isterlerse cuma namazına gidebilmeliler. Ha bugün cuma namazı bu haliyle oluyor mu derseniz, yani doğru mudur bunun içeriğiyle, işte kılınan namazıyla, okunan hutbesiyle, bunlar zaten her daim tartışmaya açık olmuştur. Burada tabii ki kimse gitmesin, kimse herkes gitsin, işte şöyle yapsın, böyle yapsın anlamında değil. Baştan beri söylüyoruz. Doğru bildiğimiz yanlışları, doğru bildiğimiz şeyleri yeniden test edelim, sorgulayalım. Ola ki doğru bildiğimiz şeyler yanlış olabilir, yanlış da ortaya çıkabilir. Biz de eleştiriye açığız, biz de sorgulamaya açığız. Tabii ki insanlar sorgulasınlar, yargılamasınlar, eleştirsinler ama hakaret etmesinler. Bir şey iddia ediliyorsa bu iddianın da temelini ve destek aldığı yeri ortaya koymak lazım. İşte ben ayeti ortaya koyuyorum. Ayet-i kerime çok açık. Kur'an-ı Kerim'in genel hitabıdır. İman edenler açısından ya eyyühellezine amenu. İnsanlara hitap ettiği zaman da ya eyyühennas diye hitap eder. Dolayısıyla orada kadın erkek ayrımı yapılmaz. Alim denilen insanlar sözüm ona ittifak etmişler. Cuma kadınlar için mahrumiyet değil, muafiyetmiş. Dolayısıyla zaten gerek cuma, gerek işte günlük 5 vakit namaz, gerekse hac, gerekse işte zekat zaten yani durumu müsait olanlar açısından zaten mümkündür. Dolayısıyla işte zekat örneğin mali gücü olmayanlar için zaten bir muafiyet söz konusudur. Ki cuma da öyledir. Erkekler açısından da eğer durumları müsait değilse onlar için de bir muafiyet söz konusu olabilir. Tabii bu süreklilik arz eden bir şey olmamalı. Yani cuma namazına bir hafta gidemediyse diğer hafta gidebilmeli. Tabii ki bugünkü şartlar açısından yine tekrar ediyorum, bunu söylemiyorum. Yani bugün cumaya gitseniz de gitmeseniz de neticede cumanın özü, ruhu, hikmeti ortadan kaldırıldığı için gitmenin de bir anlamı bence yok yani. Ha gidebilirsiniz, gitmeyebilirsiniz. Bu ayrı bir şey. Bu kişilerin tercihine bağlı bir şey. Ama bugün cuma namazları ümmete bir şey kazandırmıyor. Yani mesela Kurtuluş Savaşı döneminde Kahramanmaraş'ı istila eden Fransızlara karşı sütçü imamların işte vermiş olduğu, cuma namazına vermiş olduğu mesaj mesela çok önemlidir. Ki öyle cumalara ihtiyacımız var. Yani bugün sosyal medyada paylaştım. Cuma biz olmanın yereldeki adıdır. Yani cuma günü toplanmak ben olanların, yani buradaki benlikten kasıt enaniyet değildir. Ben olanların, yani kendisini yetiştiren, kendisini cahil bırakmayan, cehaletten kurtulan, nefsini Allah için arındırmaya çalışan, kibirden uzak, mütevazi, saygılı, barış ve esenliğe herkesi davet eden, peygamber yolunu yol tutan insanların oluşturduğu benlikten bahsediyorum. Böyle benlerin biz olduğu zamanlardır cuma günleri. Biz olmaya çalıştığı zamanlardır. Camiler de biz olmaya çalıştığı mekanlardır. Hac da bizlerin, ben olan bizlerin ümmet olmaya çalıştığı zamanlardır hac mevsimi ki Kabe'de buna mekan olmuştur. Kabe'de buna zemin olmuştur ki İbrahim Aleyhisselam'a söylendiği gibi orayı Rabbimiz bir insanlığın toplandığı bir kıyam yeri. Yani tüm evreni barışa, esenliğe, selamete götürecek adımları atmanın başlangıç noktası olarak tayin etmiş. Zulme, şirke, tuğyana karşı Müslümanları ayağa kalkması gerektiğini, insanlığın bir nüvesinin ayağa kalkmasını ve insanlığın tamamını bu zulümlerden, haksızlıklardan kurtarması gerektiğini anlatan, şekli olarak bu mesajı veren ama içerik olarak da tüm dünyaya bu mesajı yaymayı Müslümanlara emreden bir farziyettir hac. Dolayısıyla hac ümmet olmanın küresel adıdır. Yani dünya genelinde Müslümanların, yani biz olanların, ben olup biz olanların ümmet olma aşamasıdır. Dolayısıyla hacın ve cumanın bu şekli şeyden kurtarılması gerekir. Şekli durumdan kurtarılması gerekir. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam döneminde, Hazreti İbrahim döneminde bu hac hangi misyona sahipse, bu cuma hangi misyonu ifa ediyorsa, hangi misyonu insanlara yüklüyorsa bunu insanlara ulaştırmak gerekir. Dolayısıyla tekrar ediyorum, bugün kadınlarımız, erkeklerimiz, müsait olan herkes isteyen Cuma'ya gidebilmeli. Yani sadece erkeklere yönelik bir din anlayışı kesinlikle Kur'an'ı değildir. Muhammedi İslam'da böyle bir şey söz konusu değildir. İşin aslına rücu ettirmek gerekir. İşin doğrusu Allah'ın kitabında olandır. Dinin en sahih olan kaynağı Kur'an-ı Kerim'dir. Kur'an-ı Kerim'in dışındaki tüm eserler din adına yazılmış. Her kim yazmış olursa olsun, her kim söylemiş olursa olsun, din namına her ne söylemiş olursa olsun Kur'an-ı Kerim'e arz edilmelidir. Çünkü Kur'an-ı Kerim en doğru ileten, kendisinde şüphe olmayan, insanlara rehberlik eden, ki peygamberler de öncelikle rehberlik etmiştir. Peygamberler o rehberliğe tabi olmuşlardır. Bu anlamda Kur'an'a götürmemiz gerekir. Tüm ihtilaflarımızı, tüm doğru olduğuna inandığımız her şeyi götürmeli ve oradan sağlamasını yaparak kabul etmeliyiz ya da reddetmeliyiz. Evet, bugün Cuma mevzusunu inşallah böylece bitirmiş olalım. Yani insanlara son söz olarak diyelim ki arkadaşlar, dostlar, kardeşler, aklımızı kullanalım, sorgulayalım, eleştirelim. Kesinlikle Allah'ın doğrularının peşinde olalım. Aklımızı kimseye kiraya vermeyelim. Allah'ın huzurundan başka hiçbir canlı ve cansız varlığın huzurunda, önünde düğme iliklemeyelim, eğilmeyelim, boyun bükmeyelim. Çünkü onlar da Allah'ın birer kullarıdır. Ölmüş olsun ya da şu anda yaşıyor olsun. Şu örneği de vereyim, bitireyim inşallah. Bu son söylediğim sözlere bağlama açısından. Bir tane tasavvufçu arkadaş kendi şeyhinin resmini göstererek şöyle bir tanımlamada bulundu. İşte sultanım, sultanım benim falan. Ben de dedim ki senin sultanın kendisinden sivrisinek bir şey alıp gittiğinde, yani koluna konsa, alnına başına konsa, oradan bir kan emse, onun aldığı kanı geri döndürmeye muktedir mi? Ya da herhangi bir önder, lider, tanrı statüsünde görülebilen, belki dille ifade edilmese bile Firavun gibi Rableşen insanların kendilerini yemeden içmeden alıkoyması, uyumadan nefes alıp vermeden alıkoyması söz konusu olabilir mi? Öyle olsaydı zaten onlar da ilah olurlar. Dolayısıyla göklerde ve yerde ilah olarak da Rab olarak da tek varlık Allah Azze ve Celle'dir. Allah Azze ve Celle de Kur'an'la bize siyaset eder. Kur'an'la siyaset edenlerin peygamberi İslam'ın, yani peygamberin Kur'an'ı uygulaması gibi uygulaması gerekir. Din insanın yaşadığı hayatın ta kendisidir. Kur'an'a ne kadar uyuyorsanız işte o kadar İslamsınız. Kur'an'a değil de adı İslam olan ama uydurulmuş dine uyuyorsanız o kesinlikle İslam değildir. Şekli anlamda belki görünürde İslam gibi görünür ama o kesinlikle İslam değildir. Yahudi alimleri Musa'nın şeriatını bozdular. Hristiyan alimleri İsa'nın İncil'e bağlı olan şeriatını bozdular ki Musa'nın şeriatı da Tevrat'a bağlıydı. Müslümanım diyenler de Kur'an'a bağlı olan Muhammedi şeriatı bozdular. Ama genel ekseriyet maalesef onları alim olarak gördü. Resulullah'ın ya da Resullerin hayatını Kur'an'dan bizzat görmeleri gerekirken Bunları dikkate almadılar. Çünkü Kur'an'ı alim denilen insanlar aynı piramit gibi en üst noktaya koydular. Kur'an'ı anlayamazsınız dediler siz. Çünkü Kur'an gizemli, şifreli, işte muhkem ve müteşabih ayetlerden oluşan ayetlere sahip dediler. Kur'an'ın bir harfi şu kadar manaya geliyor. Dolayısıyla şöyle söylemezseniz anlam kayar dediler vesaire vesaire. Oysa ki Kur'an'daki, İncil'deki, Tevrat'taki ve benzer indirilmiş tüm suhuflarda veya kitaplarda evrensel fıtri değerlerden, insana kodlanmış fıtri değerlerden bahseder. Bir takım teferruatlarda farklılık gösterse bile Tevrat'la Kur'an bağlamında söylüyorum. Oysa ki Allah Azze ve Celle peygamberine önceden Musa'ya, İsa'ya verdiklerimizin bir kısmını sana böylece şeriat tayin ettik diyor. Yani kanun, yasa tayin ettik diyor. Dolayısıyla bugün Allah'ın indirdiği kitaplar terk edilmiş gerçek manada. Örneğin işte Kur'an'ın mehcur bırakılması ile ilgili yanılmıyorsam 7 video yayınladım. Orada da anlatmaya çalıştım. Bu anlamda Muhammedi şeriat terk edilmiş. İşte Cuma ayeti örneğinde olduğu gibi terk edilmiş. Alim denilen insanların yazmış olduğu kitaplar Kur'an'ın önüne geçirilmiş. İslam onların anladığı ya da anlattığı şekliyle İslam'a inanılmış. İşte fıkhi mezhepler çıkmış, siyasi mezhepler çıkmış, itikadi mezhepler çıkmış. Onlar üzerine İslam öğretisi doğrusuyla, yanlışıyla, eksiğiyle, fazlasıyla öğrene gelmiş. Oysa ki Kur'an temelde olmalıydı. Diğer kitaplar onun üzerinde olmalıydı. Dediğim gibi Kur'an'la sağlaması yapılarak, Kur'an'la testten geçirilerek. Çünkü en doğruyu ileten Kur'an'dır. İnsancadır. Kadın erkekçi değil, insanca. Dolayısıyla değerli dostlar, hepinizi bu anlamda Allah'ın kitabına davet ediyorum. Ve ahtasimu bihablillahi cemiyan diyorum. Yani Allah'ın ipine toptan sarılalım, aklımızı kullanalım, araştıralım, sorgulayalım. Doğru namına, din namına her ne biliyorsak tekrar gözden geçirelim. Çünkü bu işin bir de öbür tarafı var, hesabı var, mizan var, terazi var. Allah'ın huzuruna vardığımızda ki bunları anlatmaktaki maksadım budur, bir mazeretimiz olsundur. Tabii ki asıl gündem Cuma'ya, namaza şu haliyle gidip gitmek değildir. Dün de belirttim. Asıl gündem bu ülkede ve dünyada herhangi bir insanın bir başka insan tarafından, gücü elinde tutan insanlar tarafından haksızlığa uğramasıdır, zulme uğramasıdır, hakça bölüşümün adil paylaşımın olmamasıdır, gelir dağılımındaki adaletsizliktir, halkın sırtındaki ağır vergilerdir. Asıl gündem siyasi anlamda düşüncesi ifade edenlerin hapislere tıkılması, hürriyetlerinin eline alınmasıdır vesaire vesaire. Bunları işte gündeme getirmek gerekir. Asıl gündem budur. Evet değerli dostlar, bu vesileyle tekrar hepinizi saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın, dostça kalın. Selamun Aleyküm.